Oo.
Arkadaşlar Selim babasıyla alışverişe gitti. Ben ona ne al dedim. O gitmiş gene bir oyuncak bulup gelmiş.
Ay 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 o baba giyem abi.
Bu sefer tren almışlar. Treni sanki hiç yoktu evde.
Evet.
Ev oyuncak dolu Selim. Sen yine oyuncak mı aldın ya?
Ay baba.
Kurun bakalım nasıl bir şeymiş.
Aa baba.
Bari güzel olsa, aldığınıza da değse Selim.
Evet. Ay ay o o o
Ama Selim sana bir şey diyeyim mi? Bu senin yaşıtın için değil ki. Bak on sekiz aylıktan itibaren diyor.
Baba ay.
Sen gelmişsin dört yaşına.
Evet. O da boya.
<laughs> Hadi kurun bakalım.
Baba boya.
Tamam oğlum.
Kaç tane treni var Selim? Üç tane mi?
Um, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Müzik de çalıyor mu Selim?
E, e, o, bir,
Müzik çalmıyor mu bu?
e, o, o, baba.
Kendi gidiyor mu?
O, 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 baba, mı,
Oraya basınca gidiyor.
E.
Pili var mı?
Getir bakayım oğlum. Burada ne var?
Pili var mı Selim?
Ne?
Pili.
O, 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 o,
Bunlar neydi?
Kitapçığına baksanıza. Bak bak burada da gösteriyor şekilde bak bak.
Dur oğlum takayım dur.
Evet.
Tamam.
Orada.
Onlar ne?
Dur bakayım Selim. Memik dur bakayım.
Oyuncak.
Orada. Vay. Wow.
Düğmesine basıyor gidiyor diyorsun değil mi Selim? O zaman pille çalışıyor bu. Evet, burada öyle diyor. Bir tane pil takıyormuşsun buna. Semih. O tekerleği mi? Tekerlek tekerlek. Aha.
Nereden çalışıyor Selim?
Buradan. Baba, baba ben.
Düğmesi mi var onun? Nerede? O üç tane mi düğme, bir tane mi?
Go. Gaga.
Aa, Semih de bassın düğmesine.
Hadi kapat.
Bekle bekle.
Kapat. Buraya gelsin sen bas, tamam mı? Selim.
Semih tut, tut treni Semih.
Al. Ha.
Semih tut treni.
Bas. Bas. Bas buraya.
Kapat onu. Hah, bakayım bir daha aç.
Ha.
Aa, açtı. Bay bay tren.
Baba ya.
Ay elleme Selim, kendi gitsin. <laughs> Bu böyle bir tren.
Ay organa geliyor aya.
Yukarıyı zor mu çıkıyor Selim?
Evet.
Semih.
Ay
Tren nereye gidiyor Semih? Nereye gidiyor Selim? Söyler misin? Selim, tren şarkısını söyler misin? Nasıldı? Nasıldı Selim?
Tamam.
Bilmiyorsun.
Geliyor yemez.
Evet.
Baba.
Bak ben sana öğreteyim mi? Trenimin karnı nasıldı?
Benim geldi.
Aa, Selim kaza yaptırdı. Hiç oraya karton koyulur mu? Selim ne yapıyorsun? Semih. Treni koy raylara hadi oğlum. Koy onu.
Anne, anne geliyor mu bu?
Düzgün koy.
O bu baba geliyor.
Orada da mı gidiyor tren?
Ee, a.
Semih halının üstüne koy o zaman. Halının üstünde gitsin.
What?
Oo, bu tren her yerde gidiyormuş.
Evet. Hadi baba geliyor.
<laughs>
Ne?
Semih. Hadi koy oraya. Yola koy.
Ben buraya tamam.
Gitsin orada, tamam mı? Aa, düzgün koyamadı.
Ben buraya ip koydum.
Düzgün koy. Bırak bakayım. Evet oldu.
Ben buraya ip koydum.
Treni kaza yaptıracak Selim şimdi.
Gel.
<laughs>
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kartonu koysana Selim. Az önceki koyduğun kartonu koysana. Ama Semih aldı treni.
Uyuma. Uyuma boya, uyuma boya koyayım.
Semih.
Aa, ben.
Hadi görüşürüz. Bay bay Selim.
Bye.
Bay bay Semih.